Uykunun testosteron, güç, mental sağlık gibi konularda nihai anahtar olduğunu biliyorsunuz. Ama sürekli bana sorduğunuz soru, hocam uykuyu nasıl çözeceğiz? Hem kendi tecrübelerimi hem de bilimsel bilgilerle sizin bu probleminizi çözeceğiz. Tüm taktikleri ve daha önce bilmediğim bilgileri efsaneviden çöpe kadar sıralayacağım. GABA'yı yükseltmek. Efsanevi. GABA nedir bilmeyenler için beynimizde bulunan önemli bir nörotransmitterdir. Beyin hücrelerinin aşırı uyarılmasını engelleyerek sakinleşmelerine ve rahatlamalarına yardımcı olur. GABA'yı yükselten her şey direkt uykunuzu etkileyecektir. Tabii bunu doğal olarak almaktan bahsediyorum. İlaç olarak değil. Örnekler verecek olursam meditasyon ve yoga gibi zihni sakinleştiren şeyler GABA'yı arttıracaktır. Aynı zamanda yoğurt ve fermente gıdalar, bazı sebzeler, örneğin brokoli ve ıspanak gibi GABA'yı arttırabilir. Uyumadan önce yarını planlamak ve streslenmek. Çöp. Sizi streslendirecek hiçbir şey istemezsiniz. Çünkü bu zihinsel ve fiziksel olarak gevşemenize engel olacaktır. Kulaklık takmak. Orta. Uyku için tabii ki rahatsız edilmemek lazım. Özellikle telefondan gelen bildirim sesleri sizi tetikleyebilir ya da oda arkadaşlarınızın, komşularınızın dışarıdaki seslerden etkileniyorsanız bu kurtarıcı olacaktır. Sigara. Çöp. Neden? Sempatik sinir sistemi ve asetilkolini yükselteceksiniz. Bu da sizi uyanık tutacaktır. Hatta aksine odaklanmanız artacak. Çünkü dopamini yükseltme imkanı var. Ki uyumadan önce yapmak isteyeceğiniz son şey dopamini yükseltmek. Uyku öncesi sıcak duş. Efsanevi. Bununla ilgili güzel araştırmalar var. Özellikle spor yapanlara tavsiyem budur. Sadece uykunuzu hızlı getirmiyor, aynı zamanda uyku kalitesini arttırdığını araştırmalarla biliyoruz. Tabii ki burada sıcaklık önemli. Yakıcı sıcaklık yapıp kendinize zarar vermeyin. Sadece bu da değil, spor sonrası sıcak duş, recovery, kas ağrılarını azaltma ve cilt sağlığınızı rahatlatacağı için ekstra avantajı var. Gece uyku rutininize eklemenizi tavsiye ederim. Uyumadan önce telefon, çöp. En çok yapılan hata. Bunu hepimiz yapıyoruz ama ne kadar zarar verdiğinin farkında değilsiniz. Bunu yaptığınızda hem var olan uykunuzu yok ediyorsunuz hem de yatakta sadece uyumanız gerekirken beyniniz yanlış şekilde alarma sokuyorsunuz. Eğer uykuyu düzeltmek istiyorsanız kaçınmanız gereken en önemli hatalardan biri bu. Uyku öncesi kitap. Orta. Bazı kitaplar sizi rahatlatır ve mayıştırır. Beyninizi sessizleştirir. Ancak burada bir ters köşe var. Bazı kitaplar ise sizi diğer sayfaları daha meraklı ve heyecanlı hale getirebilir. Dopamin yüzünden. O yüzden okuduğunuz kitabın da önemi var. Rahatlatan, sizi gevşeten ve fazla düşünmenizi engelliyorsa o zaman tabii ki okuyabilirsiniz. Sabah gün ışığı almak. Efsanevi. Daha önce güneşle ilgili videomu bahsederken D üçün faydalarını, gün ışığının testosteron gibi hormonlara faydasını, uykuya faydasını sürekli bahsetmiştim. Sabah erken gün ışığına çıkmak biyolojik saatleriniz ve sirkadiyen ritim için çok önemlidir. Yani belirli saatlerde uykunuzun gelmesini istiyorsanız bunu yapmanız şart. Nörolojist Andrew Huberman'ın bununla ilgili saatlerce podcast'i var.
Ben sizler için bunu özetliyorum. Yapılan deneyde şunu fark ediyorlar. Sabah alınan gün ışığı akşam uykunuzu getirmede en önemli silah. Hatta uyku probleminiz varsa direkt sabah kalkar kalkmaz güneş görün. Bu şekilde ortalama on iki saat sonra uykunuzu getirecektir. Eğer uyku için adım atmak istiyorsanız bu kesinlikle yapmanız gereken bir rutin olmalı. Ben de kendi uyku problemimi çözerken en çok bundan faydalandım. Bu arada buraya kadar izlediysen abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Uyku öncesi büyük bir öğün, çöp. Eğer büyük bir öğün yerseniz vücut ısısı tavan yapacaktır ve sindirim için vücudu aktif edeceksiniz. O yüzden asla yapmayın. Malum işi yapmak. Şaşıracaksınız ama efsanevi. Partnerinizle ya da partnersiz. Orgazm sonrasında prolaktin seviyelerinin artması inanılmaz gevşeme ve uyku hissi getirecektir. Hatta prolaktin R E M uykusu ve derin uykuda büyük rol oynuyor. Ve bu derin uykuların testosteron, mental sağlık gibi konulara ne kadar önemli olduğunu anlattım. Tabii ki bunu bahane olarak kullanıp uyumadan önce hep yapın demiyorum. Öyle algılanmasın. Ancak kurtarıcı olduğu zamanlar olabilir. Malum içeriği izlemeden yapın. Aksi takdirde daha da kötü edeceksiniz çünkü dopamininizi tetikleyeceksiniz. Bu da yapmak istemeyeceğimiz bir şey. Soğuk odada uyumak. Efsanevi. Uyku için vücut ısınız ciddi anlamda düşmeli. Özellikle sıcak odada uyumanız zor olacaktır ve uykunuzu bölebilir. O yüzden uyumadan önce odanızı serinletin. Kivi. Efsanevi. Evet, şaşıracaksınız ama kivi uyku için yiyebileceğiniz en iyi doğal besinlerden olabilir. Bunu daha önce araştırmayla Instagram'da anlatmıştım. Araştırmada yatmadan önce günde iki kivi yiyen grup, yemeyen gruba göre iki hafta boyunca yediklerinde uyku kalitesinde ciddi bir fark görmüş ve uyku problemlerini çözmüş. Bunun ana sebebi kivinin içinde bulunan magnezyum. Magnezyumu tabii ki supplement olarak da alabilirsiniz ama doğal olarak almak daha etkili olacaktır. Bence bir şans verin. Magnezyum efsanevi. Özellikle gevşeme ve rahatlama konusunda çok iyidir. Uyku kalitesi için de muazzamdır. Ancak çok fazla çeşidi var. Doğru çeşidi almazsanız bir faydası olmayacaktır. Daha önce duymadığınız en önemli magnezyum çeşidini testosteron kursunda anlatmıştım. Oraya bakabilirsin. Gün içerisinde on bin adım mükemmel. İdeal olarak minimum on bin adım atarak gün içinde aktif olmak akşam uykunuzu getirecektir. Çünkü yorgunluk getirecektir. Uykuya yakın saatte ağır antrenman. Kötü. Gece motivasyonu ile birden işlem yapmaya başlıyorsan uyku düzenini mahvedebilirsin. Yakın saatten kastım en az beş saat çünkü sempatik sinir sistemi sizi uyanık tutacaktır. Ve sporda salgılanan adrenalin sizi uyutmaz. Tabi ciddi ağır antrenmanlardan bahsediyorum. on dakika koşu falan değil. Sabah antrenmanı mükemmel. Özellikle gün ışığını alıp üstüne ağırlık yapıp bir de üstüne yürüyüş yaparsanız akşam vakitlerinde vücudun ne kadar mayıştığını ve uyku istediğini göreceksiniz.
Uyku kalitesi için yapabileceğiniz en iyi şeydir. Bizzat deneyip görün. Pre-workoutlar kötü. Özellikle akşam zamanında alırsanız uykuya elveda deyin. Yüksek miktarda kafein ve bazen içerisindeki diğer uyarıcılar uykunuzu mahvedecektir. Uykudan en az yedi sekiz saat önce almanız gerekiyor. Doğa sesleri ya da uyku müzikleri orta. Şöyle ki bu kişiden kişiye değişiyor. Kimisi yağmur seslerine daha hızlı uyurken kimisi şömine ateşine rahatlıyor. Ancak uyku müzikleri uyku kalitesini düşürebiliyor. Çünkü yanınızda telefon açıp uyuyorsunuz ve melatonini baskılayabilir. Melatonin efsanevi. Şöyle ki melatonin bilmeyenler için melatonin bir uyku hormonu. Hızlı uyku getirme konusunda en güçlü supplementtir. Ancak dikkat etmeniz gereken çok önemli bir yanı var. Melatonin vücutta zaten salgılanan bir hormon ve siz bunu dışarıdan düzenli olarak aldığınızda bu sefer melatonin üretimi yavaşlayabilir ve çok daha fazla dozajlara yönelmeniz gerekebilir. Dolayısıyla kullanırken dikkatli olmanız lazım. Güçlü bir supplementtir. Doğal olarak melatonin üretimi için önereceğim ekstra bir şey daha var. Karanlık odada uyuyun. Karanlık odada uyumak melatonini tetikleyecektir. Mavi ışıklar yani telefon, bilgisayar ışıkları gibi ışıklar. Çöp. Melatoninin önemini bahsetmiştim. Bu hormon olmadan uykunuza elveda deyin. Ve uyumadan önce keşfete kaydırıp uykunuzun gitmesinin asıl sebebi işte bu. Hatta sırf bunun için telefonlarda düşük ışık modu vardır. Benim önerim direkt uyumadan iki saat önce mavi ışıklardan uzak durmak. Çünkü melatonini dışarıdan bile alsanız ve hala mavi ışığa maruz kalıyorsanız bu sefer melatonin efektini kaybedecektir. Çünkü zifiri karanlığa ihtiyacı var. Ilık süt. Bu kişiden kişiye değişiyor. Kimisini mayıştırırken kimisinin uykusunu kaçırabiliyor. Genetik ve sindiriminize bağlı orta. Uykuya çok yakın olmayan karbonhidrat. Efsanevi. Bu sizi direkt mayıştıracaktır. Ancak dikkat edin, uykudan hemen önce değil, iki üç saat önce alınan karbonhidrattan bahsediyorum. Çünkü serotonini yükseltecektir. Stresi düşürecektir ve uyumanıza hızla yardımcı olacaktır. Sıralama bu kadar ama bir türlü uyku sorununu çözemeyenler için birkaç taktik vereceğim. Eğer gece uykunuz gelmiyorsa sabah gün ışığında erken saatte yürüyüş yapın ve biraz kendinizi yorun. Eğer gece uykunuz geliyor ama bir türlü uyuyamıyorsanız o zaman yapmanız gereken üç şey var. bir. Uykudan en az iki üç saat önce mavi ışık veren her şeyden uzak durmak. Telefon, televizyon ve bilgisayar gibi. iki. Magnezyum ve melatonin gibi gevşetici supplementleri deneyin. Eğer doğal olarak almak istiyorsanız da kivi tüketebilirsiniz veya odanızı zifiri karanlık yapabilirsiniz. üç. Gece veya akşam kafein tüketimini kesin. Spor daha erken saat alın, yani kısacası gece uyaranlara dikkat edin. Galiba her şeyi derledim. Umarım bu videodaki bilgiler probleminizi çözer. Onurlu ve güçlü kalın.